Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, gülersen kaybedersin diye bir challenge yapacağız Uğur'la beraber. Hoş geldin Uğur. Evet arkadaşlar, yanımda Uğur var. Uğur'la birlikte gülmeme challenge yapacağız. Böyle komik Minecraft e, animasyonları açtık. Gülersek kaybedeceğiz. Başlayalım direkt.
Oo. Ne oluyor burada?
Şimdi arkadaşlar bir video izliyoruz. Bakalım gülecek miyiz?
Aa! Oo.
O birazcık komik. Bilmiyorum ya.
Şimdi efsanevi yemek zamanı.
O Steve Jobs'u.
İnekler hakkında ne biliyorsun ha dostum? Küçük bokçuk. Kahvaltıda. Pastırma. Pastırma.
Bu creeper.
Pastırma.
Bu creeper.
Pastırma.
Bu creeper.
Pastırma.
Bu
Arkadaşlar ben bu videoyu izledim. Fazla komik değil. Ben Arda'ya dedim bunu açmayalım ama bunu açtı.
Ve şimdi bekleyeceğiz.
Bu fazla komik değil.
Belki komikti. Ana akşam olur sıçtı.
Aa!
Erkekler gelmeden ev yapmalı.
Uh.
Ne oldu? Ha, creeper. Patladı. Oha.
No problemo.
Cidden beni burada tutacak mısınız?
Az kalsın gülüyordum ha.
Aslına bakarsan sana iki blok aşağıdayken zarar veremezsin.
Eğer arkadaşlar sizden de siz daha fazla bu seride istiyorsanız gülersen
Yani evet.
Aa, özür dilerim.
kaybedersin diye aşağıdan like atıp kanalıma abone olun.
Pekala, şurayı biraz aydınlatalım. İyi geceler Creeper.
İyi geceler efendim.
Creeper, bana Steve de.
Böyle konuşuyor.
Tamam. İyi geceler efendi Steve.
Ee, bu da olur herhalde.
Canavarlar sesi geliyor.
Creeper, sessiz ol.
Ben hiçbir şey demedim. Sadece bu çok güzel pürüzsüz toprağı inceliyordum. Çok güzel.
O zaman ses dışarıdan geliyor.
Çok Enderman.
Bu ne lan?
Oo, çıldırdı.
Emin değilim.
Ne oluyor lan?
Uf, patladı be. Ondan tam gireyim. Aras ben videodayım şu anda.
Ha ben de güzel.
Lütfen.
Abi. Yaptı.
Evet arkadaşlar, şimdi diğer videomuza geçtik. Komik videomuza. Bakalım bunda gülecek miyiz? Böyle hiç gülmedik.
İşte.
Aynen.
Herobrine girdi.
Evet.
O kaçtı. What the flick?
Delirdi.
Herkes sevindi.
Domuz pigmen'e bakın.
<coughs>
Arkadaşlar uçmaya çalışıyor.
Aynen.
Slime geldi.
Videonun sesi niye gitti lan? Hadi be.
Hadi be, duruyordu.
Tutturdu. Ay tutturamadı işte. Zombi gülüyor ona.
Siktir git lan.
Oo, oo.
Zombi delirdi.
Abi bir sonraki video ne olduğu belirlendi. Oha, kamera attı lan. Biz arkadaşlar bir sonraki video oha dersen kaybedersin. Yani oha dedim. O iskelet güldü. Bakalım bu tutturuyor mu? Oo, oo.
Oo. Ayando vando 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 vando.
Oha. Öyle bir tutturdu ki herkes şoka girdi. Bakalım başka kimi tutturacak?
Creeper.
Evet bakalım. Ağzına tutup tutturacak mı?
Tut.
Oha. Headshot attı.
Headshot değil lan.
Kalbine işte, kalbine attı doğru.
Tam kafasına headshot dedi. Headshot atıyor.
Bakalım. Domuz Pigman.
Zombi. Ay zombi.
Oo.
Uy.
Oy. Oo. Oo, ikisini de aynı anda tutturdu.
O neydi lan?
Oha.
Arkadaşlar benim de çekmemi istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın.
Evet. O.
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet. O hackerlık yapıyor.
Arda kaç abonem var?
Sekiz.
Arkadaşlar beni bir on yaparsınız ya.
Yo senin. Oo, hepsini tutturdu lan.
Oğlum biz neyden bahsediyoruz? Sen neyden bahsediyorsun?
Evet. Senin, senin üç abonen var. Benim sekiz abonem.
dört abone var.
Evet. Arkadaşlar beni de on abone yapın.
Beni on abone yapın. Arda'yı da siz on, on abone yaparsanız olur. Tekme koydu ve ortalık yerinden kalktı.
Evet. Oo. Oha.
Oha.
Arkadaşlar burada Uğur'un kanalı Uğur Günsel. Yazarsanız çıkar.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Benim de böyle videoları çekmemi istiyorsanız lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Oha lan.
Oha, tavana tutturdular.
Tavana kaldı.
Yani tavana kırdı. Bitti.
Like, like. Evet arkadaşlar yeni bir animasyona geçtik. Bu sefer de okul animasyonu.
Evet. Evet. Yine okul animasyonu. Bakalım bunda gülecek miyiz?
O bu sefer Herobrine'ın gözünden görüyoruz.
Evet. O herkes şaşırdı. Bu havalı mı? Ne?
Yarın nerede şey ver. Bak çocuklar sen istedin. Ben çocuklar üstüne oraya geldim. Kovalarsa ben seni de buralara bırakmam. Çocukları kovalama. Tamam. Bir ara seni.
Hı?
Arkadaş kapıya gidin. Beraber oynayın, beraber bir şey oynayın.
O öldü.
Kovalama kayıptır. Eğer kadın da beklerim. Tamam canım.
Bu sefer Baldi var lan.
Ana, Herobrine'in gözünden görüyoruz dedik. Baldi çıktı.
Baldi çıktı. Çöp adam duvara çakıldı daha demin. O yine bizi yine tutturacaklar böyle ucundan. O bu ne, parkur mu? Yani parkur gibi bir şey var. Ha ben videoyu izlemiştim, o delikten atıp tutturmaya çalışacaklar.
Ne ya tutturacaklar?
Peki.
Oha. Pitman uçtu lan.
Slime. Lan lan reklam çıktı lan.
Hayır.
Bu reklam var ya. Oo, oo.
Bence slime yapar.
İlkini tutturdu.
İkincisini tutamadı.
Tutturamadı.
Dırırırım.
Dış. Vurdu. Uf. Duvara çakıldı. Creeper. Sıra sende.
What?
Ve hoppa.
Uy. I am the one, the one, the one, the one, the
Uy. Uy. Hani ip, ip atlatan çocuk. Uf. Patlattı lan. Enderman.
What?
Sıra sende. Oha yine tuttu. Hadi. Oo tutturdu. Hadi bir de delikler tuttu.
One. Ah be, sana ona bak.
Allah az kalsın gülüyordum ha. Orası komikti. Zombi.
Zombi.
Sıra sende. Hop tamam.
Dur.
Bu ne lan? Bırak.
Atla. Ha vallahi atladı lan.
Hop. Ne oldu lan? Ne oldu? Böyle kapı.
Tutturursa. Uy.
Uy! Efsaneydi. Hayır. Şeye çarpacak.
Aha yendi ya. Tüh, olmuştu.
Hayır. Evet. Abi.
Zombi gitme. Yok amına koyayım.
Oh. Aç şunu gitsin.
Ananı.
Uy. <laughs> Kabak yaptı bildiğin.
Woohoo! Woohoo!
Kabak yaptı bildiğin. Müdüre. What?
Vay oh.
Oh.
Headshot yedi o.
Yaşıyor.
Çikolata.
Çok. Oha.
O hackerlık yapıyor lan, duvar çaktı. Bunu da headshotlı.
Aha bunu yaptı.
Yapsa oğlum bu siyah olan en fenası. Uy.
Uy.
Efsaneydi.
Ya. Kapı üstüne tuttu. Uy.
Uy.
Vahu.
Ahu.
Ananı abi.
Oo.
Yok duvara çaktı.
Oo. Aa, baldi, baldi çıldırdı.
Oo.
Oo.
Bir saniye.
Like bu, bu da bitti.
Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla buradayız.
Evet. Videoyu durdurduk.
Hadi bakalım, Herobrine yerden sürünüyor.
Videoyu durdurduk baş. Oğlum. Dur burada ben konuşurken dedim ben de. Videoyu durdurduk, hemen yeni video açtık arkadaşlar. Bakın bu videoda ne yapacağız.
Nasıl çekiyor lan erkek?
Oo. Can çekişiyor. Herobrine.
Nasıl çekiyor erkek?
Oo. Hatta en hep tutmadan. Bakalım ne yapacaklar.
Oo resim.
Okulda resim dersini severiz. Oo. Herkes takla atıyor. Oraya resim dersi var diye.
Creeper delirdi. Hadi bakalım Creeper güzel yapacağım.
Yo herkes bakalım. En güzel yapan kazanır. Hadi.
Ne yapacağım?
Resim yapacaklar.
Neresi?
Bilmem. Kafadan bir şeyler uyduracaklar. Oğlum bu hackerlık yapıyor lan. Siyah iskelet.
Hadi. Creeper bir şey anlamamış. Böyle bakıyor. Hı hı hı. La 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 la.
Bakalım ne yapacaklar, çok merak ediyorum.
Herobrine sen niye boş boş duruyorsun? Sen ne yap? Biz okuldayken bizim öğretmen de boş durmuyor, resim yapıyor kendine.
Evet.
Bizim mi?
Evet bizim de.
Vay Allah bismillah.
Ve aslında biz, ve aslında bizim öğretmen resim yapmıyor da bakıyor sadece resimlere.
Zombi göster.
Yanlış yapıyorsa yardım ediyor.
Vay.
Do not Twitch. Oo Granny. Minecraft'ta Granny'yi çizmiş. Biliyor. What?
Eğlendi zombi, güldün.
Oha hay anasını kaç, kaç metre uzunluk tekmesi var. Kimde sıra? Ey sıram gel buraya. Gel oğlum hocam.
Hocam ben sizin domuz adamınızı yaptım ya. Ha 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 ha.
Oğlum bak seni var ya. Bak. Lan ayağımı niye yapışıyorsun?
Hocam bırakın beni. Allah.
<laughs>
Suratınıza girerim ha.
Ananı. Alınca unuttum lan.
<laughs>
O challenge'ı unuttuk.
Woo, unut.
O arkadaş aynen arkadaşlar unuttuk.
Oğlum güldük ya. Gülene bir tokat da gel sen de bana vuracaksın, ben de sana vuracağım.
Neyse.
Gülene bir tokat dedik ya. Arkadaşlar ben Arda'ya tokat attım. Arda korkusundan atamadı tabii ki de.
Ee, arkadaşlar şimdi video durdurduk. Birbirimize cezaları verdik. Kötü cezalar.
Şimdi bakalım kimi alıyoruz.
Va Vallahi, vallahi arkadaşlar kusura bak bak o
Zombi. Zombi pigman geliyor. Zombi pigman'i ben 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 konuşacağım onu. Ha! Arkadaşlar hocam bakın size Granny'yi sevgili yaptım.
o beni nasıl yaparsın lan? Aa, Granny.
<laughs> Granny olurum lan ben.
Granny. Ana, vallahi ilk başta challenge'ı unuttuk arkadaşlar, o yüzden güldük.
Oha iskelet geldi.
Git. O selam, onu göz. Onu gözümün önünden çektiğin için teşekkürler. Kimi hipnotize et? Söyleyemiyorum bunu. Özel gözlüklerden takma, takmasını istiyor. Bakın hipnotize olacaklar mı?
Amına koyayım. Allah hipnotize oldum ben.
Korktun mu? <laughs> Korktum, Slenderman çıktı. Slenderman çıktı. Şeyin içinden.
Kafasını nasıl döndürdü?
Vallahi.
Ama daha değil. Herobrine'i canlandırırsın.
Oo kaç kaç. Kilitle kapıyı. Tamam, kilitledi kapıyı. Bakalım, uuu, bir şey patladı.
Ne yapıyor lan bu gerizekalı iskelet?
Evet, sizinle görüşecektik. Kimde sıra? İskelet gel buraya.
Herobrine.
Tamam.
Hocam! Bakın sizin çıplak halinizi yaptım. Oha pipinizi de yaprakla kapattım.
Seni var ya, gel lan buraya. <laughs>
Anne iskelet oldum. Zaten iskeletim ben.
Kafanı kopart. Çek lan şunu. Kimde sıra? Creeper gel buraya.
Geldim hocam.
Gel bakalım buraya. Bakalım seni çizdim. Koy lan şuraya. Creeper resmini koy.
Koymayacağım hocam.
Neden?
Duydum.
Bunu <laughs> Bu ne lan?
Hocam bunu yapabildim. Hocam koronavirüsü yaptım ya.
Koronavirüs ne demek? Bak bak, herkes önünde rezil oldun.
He.
Arkadaşların önünde. Bu ne lan? Bak beni de ağlatıyorsunuz. Aa.
Ne?
O ne oldu lan, hepiniz yere kaldınız.
What the fuck?
Oo. O Creeper.
Çok teşekkür ederim hocam. Hocam çok teşekkür ederim.
<laughs> Creeper beni duygulandırdığın için seni ödüllendirdim.
Zil çaldı, zil çaldı.
Evet çocuklar gidebilirsiniz.
Yuh, yuh.
You.
Yürü.
Bakalım. O kaz.
Ha, taş kırmaya gideceğiz. Evet arkadaşlar.
Evet.
Woohoo!
Uhu.
Zombi delirdi.
Evet. Oğlum ne oldu? Ne fısıldaşıyorsunuz? Bakalım ne olacak?
O Oha. Kafamın kafasına taş düştü. O Uf, ayağı acıdı lan.
Bitti. Hayır çekti. Çek, silmiş. Sen çekmişsin.
Güzel bakalım videodayım konuşmayın. Kırk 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 kırk. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Bu videoyu beğenmişsiniz de daha fazla e, en son gülen kazanır videosunu isterseniz aşağıdan like atın ve kanalıma abone olun. Görüşmek üzere.